Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izleyin. Videonun ortasına bir skibidi tuvalet sakladım. Şimdi başlıyoruz. Melon'dan her şey olur da Melon biraz kötü gibi göründü bu sefer de. Melon kendine gel. Melon kendine gel. Melon bu ne? Tuvalettir ya. Melon tuvalet sadece. Kafa tuvaleti. Bu maske. Dur ben ona pompa yapmaz mıyım şimdi? <laughs> Ne kadar da düşündüm ya. Bu götürür. Aa! Yok hep. Aa! Kendi atsın. Hadi orduma. Nedir kafa gitti? Kafa ne oldu? Tamam be. Nedir? Dıbili dap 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 ses dıbili dap tit tit. E bu gıdıkların Türkçe konuşuyor bu Türkçe. Dıbili dap dap ses dıbili dap tit tit. Bu Cengiz'e bu şibil dop dop değil mi? Şibil dop dop doğru. Göbeği sallayan adam değil mi? Dır şibil dop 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 yes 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 göbeği var böyle. Bu değil mi? Onun kafa. Ah. Zaten bana bir iskelet oldu. Ben de iskelet geliyorum. İskelet ayaklarıyla idare ediyorum zaten ben de. Ama oh, tight tight tight. Böyle aa ben buna şeyi soksam körlük iğnesini soksam ne olur? Bir şey olmaz kesin buna. Evet, yemek gibi durdu. Yemek gibi durdu bu da. Bu da dırr, dırr, şibili doğan. Ay göbeğimi vurdum, göbeğimi ağrıyor. Ben kafayı aldım, kafa benim. Ay ben seni batıracağım. Ay batıramıyorum batırdım. Batırabilirsem be. Aldın mı? Batırmaya çalışıyorum. Sana batırayım. Hop. Vallahi da batıyor. Hop battı. Battı. Şibili mıs mıs nesin desin mıs mıs nesin desin di böyle dop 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 dop.
Top top top, yes yes. Top yes yes. Top yes. Nani? Kamera kafa, kameranın kafası. Aha ha. Kameranın kamera kafa. Bu da kafa. Kafa kafa. Aa, evet işte gireyim. Küçük bir ev var burada. Küçük bir ev var. Küçük bir ev. Küçük bir ev var. Bu ters gibi Aa, ters gibi. Beş başına geldik biz. İş başı 3 yaşında. Eski bir tuvaletten. Bu kalmış, ben bunu karıştıracağım. Ya bu benim elim. Bu senin elin değil. Kardeşim melon geldi. Ne oldu? Ben tuvalet. Allah! Çobaya saplandım yala. Yok, tuvalet saplanmış. Ay, elimi çubuğa saplattım. Sen gir. Aa, kafaya girmiyor. Kafaya basket yapıyorum. Kafa artık girdi. Tuvaletin içine girdi ben. Şuna tuvaletimi yapmaya istiyorum, yapamıyorum. Küçük olsun. Burada şunu alabilir miyim? Ahmet çalışıyorum. Ahmet çalış. Aha, yağmur yağmaya başladı. Yağmur yağmaya başladı. Aa! Vallahi yağmur yağ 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 kuruyorum. Vallahi vallahi akıyor. Şemsiyemi getirseydim vallahi. Ya ben şemsiyemi getiremeyeceğim şimdi çünkü bilmiyordum yağmur yağacağını. Aha, kar yağıyor. Kar yağıyor, kar yağıyor. Açtan ölmüş. Ne ben usta mı? Zaten kemiğim bu benim burada biliyorum. Üşüdük. Ben ama benim ismim Kon. Ne? Uyarmıyorum.